Ya Rab, bu vatan için, dinimiz için, kutsallarımız için, mukaddesatımız için, mescitlerimiz için, medreselerimiz için, ırzlarımız, namuslarımız için kurban olduğum sana en hayırlı olanlar kimlerse onların seçilmelerini nasip eyle. Amin. Ya Rabbi şu mübarek gecede yazı, senin yazın bozulmaz. Sen yazıyorsun, kurban olduğum. Dış güçlerle irtibat kuranlar, bu memleketin işgaline kadar götüren süreçlerdeki adamlarla birlikte olanlar, P K K, P Y D, H D P ile birlikte olanlar ve hala şu anda onlara bile bakanlık veririz lafları yapanlara fırsat verme ya Rabbi. Bu milleti işgal ettirme ya Rabbi. Vatanımızı böldürme ya Rabbi. Dış güçlerle iş tutanları kahreyle ya Rabbi. Mahveyle ya Rabbi. Perişan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, İslam vatanlarını iç savaştan, dış savaştan muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, bütünlüğümüzü daim eyle ya Rabbi. Kaim eyle ya Rabbi. Ehl-i sünnet itikadında olanları mansur eyle ya Rabbi. Muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Sen hile hud'a peşinde, masa sandalye peşinde, köşe kapıp da ona da buna da biraz yağlı kemik vereyim diye bu milletin maddi manevi değerlerine zarar verecek insanlara bu vatana, bu vatanda makam verme ya Rabbi. Amin, amin, amin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Nasıl dua yaptık? Amin denecek dua mıydı, değil miydi? Amin denecek duaydı, değil mi? İsim vermedik, cisim vermedik, sayı saymadık. Allah biliyor kimin ne yapacağını, Allah havale eyledik. Amin, tamam.